Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün size bir duyuru videosu daha karşınızdayım. Şu anda videoların geliş tarihi tam belli değil. Video programını boş geçtim. Birazcık tembellik var herhalde ben de yaz tatilinden dolayı. Hiçbir videoyu vaktinde çekip koyamıyorum. Tam bir video programını hazırlayıp bana yollayabilecek insan varsa altta yorum yazsın. Ben de ondan hangi videoları çekeceğimi söyleyeceğim. Videoların gelme tarihleri çok belli olmuyor. Mesela şu anda saat sabahın 10'u 10 geçiyor. 20 Haziran. Bu bugün yüklenir. Yani geç yani hava günde daha tam pek başlamadığı için bunun ikinci bölümünü de koyabilirim. Üçü de koyarım yani. İkiyi de koyabilirim. İki biterse üçü de koyarım. Yani böyle. Bir anda çok video koyabilirim. Hiç video koymayabilirim. Böyle gidecek bundan sonra seriler. Hatta bunu da koyacağım bir tane. 3 video olacak bugün. Yarın da bunun 3. 4. bölümünü koyarım. 5 bundan sonraki günlere bakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.